Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tek renk tek sıra bir oya modeli paylaşacağım. Yazmam Cenk marka, sanırım rengi leylaktı. Kodu 554'tü. Yazmanın renginden emin değilim ama kodundan eminim. Çünkü Altın Başak'ta yine 554 numara ipi aldığınızda yazmayla birebir uyumlu oluyor. Şimdi sizinle kolay, böyle sizi yormayacak, zorlamayacak, hemen bitecek bir oya modeli paylaşacağım. Burası benim yeni kanalım. Beni takip etmiyorsanız takibe alabilirsiniz. Her gün sizlerle yeni modeller paylaşmaya gayret edeceğim. 21 numara tığ kullanıyorum. 2 zincirle de tığlamamı yapıyorum. Benim tığlamalarım birazcık geniş. Zaten videoda da bunu göreceksiniz. İpimi tığıma sabitledim. Tığ battımdan girişimi yaptım. Çok kolay bir model olacak. Mutlaka kaydedin. Hemen böyle bitirmek istediğiniz zamanlarda yaparsınız. Evet, bir tane örümcek çekiyorum. Örümceğim birazcık büyük olsun. 1, 2, 3 defa tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Bakın böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Buradan giriyorum. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Yakınlaştıralım şöyle. 2 zincir çekiyorum. Bakın buradan giriyorum bu aradan. Şöyle tığıma ilmek aldım. Tığdaki ilmeğimle beraber 2 tane oldular. Tığıma doladım. Her ilmekten sonra tığıma doluyorum. 3. ilmeği aldım. Tığıma doladım. 4. ilmeği aldım. Tığıma doladım. Devam ediyorum böyle 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11.'yi alamadım. 11.'yi bir daha alacağım şimdi. 11 doladım ve 12. Evet, 12'yi alırken birazcık zorlanıyoruz. Bakın böyle. Böyle ilmekleri tığıma topladım. Şimdi tığıma dolayıp hepsinden birden çıkarıyorum. Kolaylıkla çıkıyor. Çıkması lazım. Çok sıkmadan hepsini kapattım. Tığıma 3 defa doladım. Trabzanımın altından girdim. 2, 2, 2, 2 şeklinde ilmekleri tığımdan çıkardım. 5 zincir çekiyorum.
5 zinciri bakın şuradaki ipimi de alarak buraya kapatıyorum. Şimdi 5 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın şu ipi bırakıp sadece zincire yapmaya devam ediyorum. 6, 7, 8. Alttaki trabzana da 7 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bakın modelimiz budur. Bunu şimdi tekrar edeceğiz. Bir tane daha yapıp videomu uzatmamayı düşünüyorum. Büyükçe bir örümcek. Tığıma 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına battım. Tığlamalarınız çok sıkıysa 5'e de batabilirsiniz. Ya da çok ayrı görmüşseniz benim yaptığım oyayı 3'e de batabilirsiniz. Yani tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Evet, trabzanımı oluşturduktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Trabzanımın altından girdim. 2, 2, 2. 4 zincirimin boyutunda bir trabzan elde etmiş oldum. 2 zincir çektim. Tığımdaki ilmek birinci ilmeğim. İkinciyi aldım, doladım. 3 doladım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 12'de birazcık zorlanıyorum. 12. Tığıma dolayıp hepsini tığımdan çıkardım bakın. Sıkmadan gevşek bir şekilde kapattım. 1, 2, 3, 3 defa doladım. Trabzanımın altından girip buraya ikili ikili çıkarak bir trabzan yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bakın şuradaki ilmeğimi de alıp aradan girdim, kapattım. 5 tanesini şimdi buraya yapıyoruz. Sık iğnelerim 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum bakın. İpi bırakıp artık 6, 7, 8. Evet, 7 tane sık iğne de şimdi buradaki trabzana yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bakın böyle. Şöyle benim öncesinde hazırladığım bir parça vardı. Onu göstereyim size bakın.
Böyle oluyor. Mesafeye bakarak kendinize uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Bence böyle ideal. Hemen yapıp bitecek bir modele de benziyor. Görmüş olduğunuz gibi tığlamadan sonra yazmamızın etrafını oya ile bir kere dönüyoruz. Dilerseniz şu tepelere bir inci koyabilirsiniz. Çok da tavsiye etmem. Böyle daha iyi. Hemen böyle ütülenip kullanılacak güzel bir model. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burası benim yeni kanalım. Abone olursanız, bildirim zilini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan da haber alırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben bunu ütülemedim bu arada.